Merhaba arkadaşlar, burada şimdi Minecraft oyuncağımızı tanıtacağız. Arkadaşlar çok güzel. Ben burada videoyu dururup bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açıp geldim. Arkadaşlar şimdi bu şeylerimizi, karakterlerimizi, yani bu adamları tanıtacağım. Bu golem, bu çiçek, bu zombi Steve, bu bıçak, bu dev zombi Steve, elmas zırhlı, bu demir, bu demir. Ondan sonra bu demir bloğu, ondan sonra bu kömür bloğu, ondan sonra bu köylü, zombi köylü, ondan sonra bu şey neydi? Demir bloğu muydu neydi? Demir taşı galiba. Bu mini kıpır, TNT, bunda güçlendirici, ismini bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunları çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkartıp geldim. Bakın mesela bu Steve şöyle. Steve'in kolları oynuyor, ayakları oynuyor, bacağı çıkıyor, kafası çıkıyor, elleri çıkıyor. Mesela ben şimdi bunu kılıcı takayım. Bekleyin. Oku. Evet. Taktım kalıcı böyle. Çiçek takılmıyor çünkü çiçeğin şey şöyle değil. Bakın. Yakından göstereyim. Böyle zombi Steve. Neyse dursun. Burada golemimiz var bir tane büyük. Elleri upuzun. Enderman gibi. Enderman bize çıkmadı. Pop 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 pop. Bu da böyle. Ondan sonra dev var. Bakın arkadaşlar, şu arkasında bir tane özellik var. Buna bastık mı? Böyle arkadaşlar. Bu da galiba şeyin babası. Küçük Steve'in. Bunun kaskı da çıkıyor. Böyle kel kalıyor. Kel kafa. Kaskını takalım ve bunu da bırakalım. Bir tane minik çiçeğimiz var. Çiçek. Bir ki aha, arkada zombi düştü. Köylü zombi. Bu arkadaşlar aşçı, bakın. Bakın şuna. Ayakları oynuyor. Mesela böyle sadece oynuyor. Bu bir şey tutamıyor ve aşçı. Şurada şey var, önlüğü. Kafası oynuyor galiba, yok. Bacakları hiç çıkmıyor. Bu da böyle. Mini kıpır var. Bir dakika. Mini kıpır var. Ayakları mesela oynuyor. Kafası dönüyor. Da güzel. Şimdi bloklara geçelim. Burada bu blok var. Burada bu var. Burada TNT. Burada kömür bloğu. Burada da demir var. Böyleydi arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.